Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bu Minecraft var ya, normal işte grafiklerini biliyorsunuz Minecraft'ın. Şimdi size vereceğim modun linkini indirin. Minecraft modu tüm Minecraft'larda çalışıyordur. iOS, Android, Windows'u isterseniz Windows'un Windows linkini aşağı yorumlar kısmına Windows'a indirmek istiyorum derseniz işte ben size Windows linkini de veriyorum. Vereceğim. Arkadaşlar iCloud Mail dediği yere indirme basarsanız olmaz. Ayrı bir program indirtecektir. Modify'e basacaksınız. Ondan sonra sonra buradan indirmeye basacaksınız. Şöyle indir diyeceksiniz. Üstüne tıklayıp. Burada indir diyecek. Ben indirmeyeceğim tabii kurulu olduğundan. Sonra dosyanız kısmına böyle bir dosya gelecektir. Bu dosyanın tabii kendisine atarsanız Minecraft'ın içine olmaz tabii. Böyle içe aktarım başlatıldı diye ve içe aktarmaz dosyanı. Bu yüzden ne, yap ne yapacaksınız? Bakın. Taşı diyeceksiniz. Üstüne tıklayıp taşı. Bu da Minecraft dosyasını bulup ben de bu çok mod taşıdığımdan taşıma şu an işte taşı. Evet. Deployment kısmına taşıyacaksınız. Ondan sonra ben de kurulu olduğundan şöyle sileyim. Zaten mod bende kurulu olduğundan size göstermek istedim sadece. Sonra hangi hangi deployment attıysanız onu bulacaksınız. A C P. Tıklayacağım işte içeri aktarım başlatıldı. Kurulu olduğundan. Tabii ben de içi aktarmayacak ama size içi aktaracak. Ondan sonra bak. Gördüğünüz gibi içeri aktarımla diyorum bana. Sonra yeni dünya oluşturalım. Var olan dünyalarımda başka bir modlar var. Arkadaşlar bakın. Bu modu kurduktan sonra çalışmayacaktır. Neden de size göstereyim. Klasik deneyleri açmak lazım. Hepsini açıyoruz. Şöyle. Sonra kaynak paketlerine giriyoruz. Şöyle S C P iki G modu bulup etkinleştir diyoruz. Buradan etkinleştirmemiz gereken bir şey var mı? Yok. Şöyle oluştur diyoruz dünyamızı. O kadar güzel oldu ki Minecraft'tan şu an.
Bakın görüyorsunuz. Su, su, suyun olduğu detaya bakın. Arkadaşlar bu arada bu mod Android ve iOS cihazlarda oluyordu. Windows için ayrı bir link verebilirim size. Şöyle göstereyim. Otların gerçekçilik detayına bakın. Ağaç bulsam ağaçlarda göstereceğim işte. Gördüğünüz gibi bakın. Ağaçlar bile kımıldıyor. Bu arkadaşlar. Yani Samsung yani telefonun donanımı birazcık iyi olması lazım. Anlatabiliyor muyum? Ben şu an iPhone'da, iPhone on bir'de, iPhone on bir Pro'da oynuyorum bu modu. Yani de çalışacak değil mi? Telefonum şey birazcık iyi ama düşük cihazlarda çalışmayacak. Önceden diyeyim. Windows içinde Windows on e, güzel bir ekran kartı olması lazım. İşte nereden veda etsem? Buradan size şöyle veda. Şöyle arkadaşlar beş dakika. Videolar üç saat. Yanlış oldu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben size gördüğünüz gibi bu videomuzun sonuna gelmişizdir. Gördüğünüz gibi ben size R T X modunu tanıttım Minecraft'ta. Eğer video hoşunuza gittiyse video kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın. Hadi Allah'a emanet.